Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz gibi Rooms'u deneyeceğiz. Aç.
Açmayacağım.
beş like gelirse beş like gelirse bana ne?
Açmayacağım. Açmayacağım.
beş like gelirse Rooms'u deneyecektik ama dörde düşürdüm ben onu.
Beş oldu aslında da.
Yok yok. dört hala. Ben bakmıştım.
Ya şurada bir tane ağaç var.
Sen al.
Dur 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 bekle. Ferit çok hızlı gidiyorsun. Oğlum çok hızlı gidiyorsun, dur.
Bak.
Ben kaçtayım biliyor musun?
Bug'ı yapıyorum. Kaç?
Ben yediye sekize yeni girdim.
Ben ben şu an on ikideyim.
Bekle o zaman beni.
Geliyor.
Hmm. Çıkayım mı?
Çıkma. Tamam.
Ferit beni bekle. Ben çok gerideyim. Hı, gel. Gel.
Evet arkadaşlar.
Sonunda geldik Rooms'a.
Evet.
Uzun uğraşlar sonucu.
Ya. Paralar çok iyi var burada lan.
Bir dakika yanlışlıkla girdim. Gelsene, sen neredesin?
Ben paraları topluyorum. Oğlum dışarıda bağırıyor bunlara.
Dışarıda bağırıldıkları için bizim eve geldik. Ha, ha, işte Asya ve İlke kuduruyor.
Memo inanma, inanma.
Gerçek söylüyorum.
Gerçekten bakın. O ne lan?
Hadi oğlum seni istiyorum.
Evet arkadaşlar, bize beleşten çikolata. <laughs> Ama ben istemedim.
Neredesin? Ben şu an ters ters gidiyorum. Oğlum seni göremiyorum.
Oho, sen çok ileridesin.
Ben de çok geridesin. Yalan, ben otuzdayım. Lan.
altmışta dolapta uzun süre dur bu arada.
Bir dakika lan, beni geçti.
A, A elli dokuza geldiğimizde seni bekleyeceğim.
Ve dur. Nasıl geçtim ama yine? Ben neredeyim?
kırk dokuz.
Bekle lan.
Gitgide karanlıklaşıyor.
Niye? Bekle dur.
Gir. Girdin mi?
Girdim.
Tam uzun süre bekle ama biliyorsun.
Bayağı bekleyeceğim.
Ne olacağını biliyorsun değil mi?
Evet.
Önceki videoda neler yaşadığımızı. Dur. Çıkma.
Çıkmadım zaten.
Çıkma.
Burada zaten ölemiyorsun. Yani dolapta ölemiyorsun. O avantajı var Rooms'un. Çıkalım mı lan?
Tamam çık.
Ya dur ya.
Herhalde rastgele geliyor o canavar. Her dolapta uzun süre dur gelecek mi diye bakacağız çünkü. A yüz, A yüz yirmide de dur. A doksanda ama A doksanda bırak tableti böyle. Tamam mı?
Tamam.
Yoksa ölüyorsun çünkü. Hiç hareket etme yani.
Bir dakika az kaldı.
Gitgide karanlıklaşıyor. Ölmedim. Canın gitti mi?
Hayır.
Burada öyle dur işa dur e, e bir tane dur e işareti çıktığında gir. Dolaba gir. Çıkma. Çıkma çıkma.
Bir dakika.
Hareket etme.
Dışarıda yakar top oynayacaklar.
Hayır, istemiyoruz. Zaten birazdan.
Beni bir rahat bırakmadılar. Çıkayım mı?
Tamam.
E, çocuklar yakar top için çağırıyorlar sizi.
He?
Çok Anne video çekiyoruz.
Eğlenceli.
Durabilir misin iki dakika? Beni
Arkadaşlar az önce saldırıya uğradık ve o piç canavara öldük.
Şu an evde
Bir tane canavar var, durduk yere geldi öldürdü beni. Evet arkadaşlar. Hala geliyor şer.
ben öldüm.
Neyse küfür etmek istemiyorum. Evet.
Ve böyle bu, bu video.
Hepinize sevi Hepinize seviyoruz. Evet, Rooms'u deneyeceğiz dedik ve denedik. En azından sözü tuttuk. Yani bitireceğiz. Bitirmeyi deneyeceğiz dedik ve bitiremedik. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Biraz abarttım galiba. Hepinizi seviyorum. Bye.